bin dokuz yüz seksenden günümüze uzanan bir hikaye Bir Ömür Yetmez. Dizide ne anlatılıyor?
Birbiriyle çok bağlantılı, e, insanların hikayesini, kesiştiği noktaları, ayrıldığı noktaları, işte seksenden bu yana neler değişmiş, e, o kişiler ne hale gelmiş ve nasıl buluşacaklar ya da nasıl ayrılacaklar, böyle bir hikaye.
Dizi ve karakterlerinizi kendi bakış açınızla alabilir miyim sizden?
Hazal oynadığım karakterin adı. E, Şeker'in kızı, Özkan abi babamı oynuyor bu dizide. E, Hazal naif, kendi halinde. Bir altı yedi yıldır Amerika'da yaşadıktan sonra Türkiye'ye babasının isteği üzerine gelen ve gelişiyle de kendi hikayesini, macerasını izleyeceğimiz bir karakter.
Aşk dizinin başlıca temalarından. Ali ile Hazal'ın yaşayacağı aşk nasıl bir aşk olacak?
Zor olacak aslında. Ee, çünkü öyle kolay kolay görebileceğimiz bir aşk olmayacak bu. Bir kere karakterlerin hikayeleri bence çok heyecanlı. Ee, bu hikayelerin kesiştiği noktalar gerçekten çok keyifli. Ben oynamasam, sadece bir izleyici olsam merak edip bakardım. Her açıdan keyifli bir iş olacak, öyle tahmin ediyorum.